Şuraya koyabiliriz. Evet, olsun. Şöyle.
Allah Allah. Sabahlar, akşamlar hayrola, menziliniz, yolunuz açık ola. Geldiğiniz yoldan, durduğunuz dardan, çağırdığınız pirden şefaat bulasınız. Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli ne dilekleriniz, ne muratlarınız varsa kabul eylesin. Görünür görünmez kazalardan, belalardan, hastalıklardan, kötülüklerden, kötü nefslerden saklasın, beklesin, korusun. Pir Hünkâr Hacı Bektaş Veli ne niyetle gelmişseniz o niyetlerinizi kabul eylesin. Deşti Kerbela İmam Hüseyin hiç kimseye ciğer acısı vermesin, evlat acısı göstermesin. Birliğiniz, dirliğiniz daim olsun. O birliğinizi bozmak isteyen haine, cahile de hiçbir zaman fırsat vermesin. Üçler, beşler, yediler, 12 imamlar, 14 masum paklar, 17 kemermestler, kırklar, Pirimiz Hünkâr Hacı Bektaş Veli cümle canların şefaatçisi olsun. Nuri Nebi, Kerem Ali, Gülme Hünkâr Hacı Bektaş Veli. Gerçek erenden demine hü, mümne ya Allah, Muhammed ya Ali.
Eyvallah. Şu, Türkiye'nin her yerinde biz Alevi Dernekler Federasyonu olarak karış karış dokunmak istiyoruz. Canlarımızın, diğer kurumlarımızla beraber sevgi, kardeşlik, birlik, beraberlik içerisinde geleneklerimizi sürdürmek istiyoruz. Tabii bizim cemevlerimiz, inanç, gelenek, göreneklerimiz, şu an içinde bulunduğumuz dergah maalesef halen 2021 yılında yaşamamız münasebetiyle müze mahiyetinde. Bu bizim yüreğimizi yakıyor. 21 Ağustos'ta bütün kurumlarımızın yalın ayak baş açık bir yürüyüşümüz olmuştu. Artık buraların müze olmaktan çıkartılıp gelenek göreneklerin yaşadığı mekanlara dönüşmesini biz arzuluyoruz. Yine temamız bu yönde olacak. Yine aynı şekilde kapının girişine bir yazı konulmuş, külliye yazısı. Biraz önce Sayın Müdür Hanım'la görüştüğümüzde o yazının 2012'den beri orada olduğunu kendisi bize söyledi. Ki çeşitli yerlere bakarsanız görürsünüz gibi söylem de dillendirdi kendisi. Gayet nazik bir şekilde onu da belirtmek gerekiyor. Tabii bakmak lazım. Biz kesinlikle eğer 10 sene, 9 senedir o yazı oradaysa şimdi biz görmüyorsak bizim eksikliğimiz olarak da görmemiz gerekiyor. Tabii gelenek göreneklerimiz anlamında halen itikadımız, inancımız maalesef bu coğrafyada tutsak. Biz o anlamda yeryüzünün her yerine sevginin egemen olmasını, egemen mantığın zihniyetinde artık bu baskılardan, bu zulümden kendini feragat edip Yunus'un, Hünkar Hacı Bektaş Veli'lerin, Ahi Evrenlerin o dizelerini bütün topluluklara, yeryüzünde yaşayan halklara bu versiyonla hükmetmesini biz söylem geliştirmesini arzuluyoruz. Yine yeryüzünde kim ne acı çekiyorsa, ne dertleri varsa bu zata Hızır yoldaşı olsun.
Allah Allah.
Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'de şu an mekanda bulunduğumuz pirimizde inanıyorum ki kalpten kim ne dilek dilerse onların niyetlerini, umutlarını, dileklerini kabul eder. Bugün burada cemevlerimizde de akşamları yoğun bir şekilde ziyaretlerimiz olacak buralara.
Allah Allah.
Kitlelerimiz yeni yeni gelmeye başladı. Yarın sabah da burada olacaklar. Hep beraber temennimiz şu: yeryüzünde sevgi, barış, kardeşlik, huzur gelsin, mutluluk gelsin, sağlık gelsin. Temamız bu olacak. Hızır her canımızın yardımcısı olsun. Muhabbetiyle.
Allah Allah.